Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizlere Demet Özdemir'den yepyeni fotoğrafla geldim. Demet Özdemir yeni kareleriyle herkesi şaşırtmaya başarıyor. Türkiye Vogue dergisinin yeni çekimleri baş tuttu ve yeni çekimlerden Demet Özdemir'in harika fotoğrafları yer aldı. Sizler için de birbirinden güzel fotoğrafları paylaşmak istedim. Her zaman tarzıyla Parkosya koy. Şimdi harika kareleri sizler için paylaşıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz ve Demet Özdemir'in bu yeni çekimini sizler de seversiniz. Ve yepyeni kareler, yepyeni haberlerden haberdar olmak istiyorsanız sadece kanalıma abone olmanız yeterli. Sizlere yeni kareler sunacağım. Can Yaman ve Demet Özdemir'le de muhteşem görüntüleri sizler için paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik hoşçakalın diyorum. Takipte kalmayı videolarımı izlemeyi unutmayın. Her zaman gibi sizleri yepyeni e, kareler sunmaya devam edeceğim. E, ve yorum yazmayı da unutmayın. Sizlerin yorumunuzu çok merak ediyorum. İnceleyeceğim. Şimdilik hoşçakalın.